Merhaba merhaba Gabi Noctis'ten herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Ona da buna da bana da size de ama herkese herkese merhaba. Evet, Xbox Store'da her daim indirimler devam ediyor. Tabii ki Fallout günü indirimi, yani Fallout Day indirimine bakacağız. yüzde yetmiş beşlik bir indirim var. Tabii ki yirmi yedi Ekim'e kadar da devam edecek. Eğer ki bir Fallout oyunu almak istiyorsan ekstra indirimde Fallout oyunları, buna bakacağız. Beğeni yorumunuzu eksik etmeyin. Abone değilseniz abone olun. Like atın, hype yapın diyorum. Desteğiniz benim için lazım diyorum. Evet, şimdi ee, dostlar liste çok kısa çünkü Fallout oyunları deyince birkaç tane oyun. Ancak indirimde en azından yirmi yedi Ekim'e kadar ekstra indirimde değerlendirmek size düşüyor. Mesela Fallout yetmiş altının Camp versiyonu ile alakalı bir oyunu vardı. Bunun sürümüyle ilgili. Bu arada bu kısmı hiç bilmiyorum. Fallout yetmiş altıyı hiç deneyimlemedim. Game Pass üzerinden de oynayabilirsin. yüzde seksenlik bir indirime girmiş. yetmiş liraya kadar düşüyor. Bu arada Fallout dört Game of the Year, yani yılın oyunu sürümü yüzde yetmiş beşlik indirime girmiş. yetmiş bir lira yirmi beş kuruş. Gayet keyifli ve burada Fallout dördü de kesinlikle tavsiye ederim. Fallout yetmiş altının balıkçılıkla alakalı bir sürümü bu da Deluxe Edition diye geçiyor. Sanırım bunlar şey de olabilir. Yani ekstra bir paket midir bu? Ona ba- bakalım. Okey. Bu pakette tamam, bunlar var. Tamam, bunlar ekstra sürümlerle ilgili bir şey. Bu arada yetmiş altı, yani Fallout yetmiş altı hiç deneyimlemediğim için e, <laughs> herhangi bir şey söylemedim. Evet, Fallout dördün standart versiyonu dostlar otuz beş lira doksan üç kuruş, yani otuz altı liraya kadar da düşmüş. yüzde yetmiş beşlik bir indirime giriyor. E, tam sürüm şeklinde tercih edersen zaten yılın oyunu sürümünü alabilirsin. Eğer ki dersen standart versiyonu otuz beş lira doksan üç kuruş. Fallout üç var dostlar, seksen yedi liraya kadar düşmüş. Bu arada Fallout üç fiyat olarak daha aşağıdaydı. Buna biraz zam gelmiş. Biraz değil, bayağı zam gelmiş. Yani üç yüz elli lira değildi bu gibi. Yani eski oyunlara da zam gelebiliyor. Skyrim ve de Fallout dördün yılın oyunu sürümü birlikte bu iki oyunda paket halinde iki yüz altmış dört liraya kadar düşmüş. Gayet keyifli, iyi bir fiyat. Yani iki oyun birden iki yüz altmış dört liraya kadar düşmüş. Ancak parça parça da bakabilirsiniz. Bazı zaman paketler mantıklı olmayabiliyor. O yüzden tek tek oyunların fiyatına bak, sonra toplam paket fiyatına bak. Karşılaştır. Evet, Fallout üçün eklenti paketleri var. Bunlar da ekstra üç lira altmış kuruş. Fallout dördün D L C'leri var. Yani sezon pass'leri var. D L C paketleri var. Ekstra bunlar da şöyle. Canlar. Dilerseniz tek tek şeklinde de alabilirsin ya da hepsinin birlikte olduğu sezon pass'te bulunuyor. Sadece tek tek fiyatı Ne ediyor? Hepsi ne kadar ediyor? Karşılaştırmak lazım. Evet, Fallout'un en sevilen oyunlarından bir tanesi de New Vegas dostlar, seksen yedi lira yirmi beş kuruş. Bu da aynı şekilde zamlanmış. Şu anda yüzde yetmiş beşlik indirime girmiş. seksen yedi lira yirmi beş kuruş ve de Vegas'la, New Vegas'la ilgili eklentiler de bunlar. Gerçekten Fallout dünyasına hiç girmemiş biri olarak buna ben de dahil dizisini izledim ama Fallout dördü de yarım yamalak biliyorum. Ancak Fallout oyunlarının serisi gerçekten oynanmalı. Yani oynanma, oynaman gereken oyun serisi dersek Fallout serisini söyleyebilirim. Gayet keyifli. Bu arada dizisini izlemeyen dostlar varsa da kesinlikle birinci sezonu izlesin. Yakın zamanda da ikinci sezon gelecekti diyebiliyorum. Amazon Prime üzerinden izleyebilirsiniz Fallout dizisinde. Ya da herhangi bir e, tarayıcıdan diyelim. Evet. Dostlar, Fallout Day indirimi sizlerle birlikte oldu. yüzde yetmiş beşlik bir indirim var. Değerlendirin derim. Xbox Store'da indirimler her daim devam ediyor. Tabii ki bu indirimler her daim devam ediyor ama zam gelmeyeceği anlamına gelmiyor. Zam geliyor, sonra indirime giriyor. Yani indirimde gördüğüm bir oyun beş lirayken yine aynı oyun indirimdeki bu sefer otuz lira oluyor. Ama yine indirimde. O yüzden zam gelmeden kütüphanenize oyunları ekleyin. Görüşmek üzere. Canlı yayınlarda, videolarda, beğenilerde beni yalnız bırakmayın. Desteğinizi esirgemeyin. Görüşmek üzere. Dikkat edin kendinize. Sağlıkla kalın. Haydi bakalım.